Bankalar nasıl para üretir? Tabii ki KRS ile. Kısmi rezerv sistemi. Nedir bu kısmi rezerv sistemi? Bugünkü bankacılık sisteminde bankaların havadan para ürettikleri mekanizmanın adıdır. Şimdi KRS'yi anlamaya çalışalım. Bankalar kısmi rezerv sistemiyle bankaya yatırılan her paranın 9 katını üretir. Nasıl mı? Bir bankayı ele alalım. Herhangi bir vatandaşımızın, bu siz de olabilirsiniz, bankaya 10 lira yatırdığını düşünelim. Tabi vatandaşımız paranın vadeli veya vadesiz olduğunu hayal ede dursun. Bu paranın yaklaşık %10'unu yani 1 lirasını bankacı hemen Merkez Bankası'na yatırır. Kalan 9 lirayı bankanın cazip reklamını duyan A şahsına kredi olarak verir. A şahsı kredi karşılığında ev almayı düşünür ve burada banka A şahsıyla 9 liralık borç sözleşmesi imzalar. Tabi bunu ödemediği takdirde evine el koyabilir. Haliyle evi satan şahıs parayı tekrar bankaya yatıracak ve para tekrar bankaya dönecektir. Vatandaşın imzasına karşılık olarak banka 9 lirayı havadan üretmiş oldu. Banka, bankada bulunan 9 liranın %10'unu tekrar Merkez Bankası'na yatırır. Yine yaklaşık 1 lira diyelim. Kalan 8 lirayı da B şahsına tekrar kredi olarak verir. B şahsı da bu parayla araba satın alır. Peki bunun karşılığı ne olacak? Tabii ki borç kağıdı. Eğer zamanında ödemezse banka arabasına el koyabilecektir. Arabayı satan şahıs parayı nerede tutacak? Tabii ki bankada. Para tekrar bankaya döndü. Süreç aynı şekilde devam eder, devam eder, devam eder. Merkez Bankası'nda tutulması gereken miktar %10'sa %90'ı yani 9 katı para bu şekilde havadan bankalar tarafından üretilmektedir. Bunun için bir vatandaşımızın bankaya para yatırması yeterlidir. Adına kim ne derse desin. Aynı şeyi çok müşteriye sattığınız halde tutuklanmayacağınız tek meslek bankacılıktır. İşte bankacılık sistemi.